Merhaba, hoş geldiniz. Arkadaşlar yine bugün konu testi çözeceğim. Bakın bu konu testleri çok önemli. Diğer konu testlerini izlemek için videonun ilk yorumuna bakın. Orada diğer konu testleri de var. Epeyce var arkadaşlar. Bunları mutlaka izleyin. Konuyu öğrenmiş olursunuz. Testimiz bugün solunumla ilgili. Solunuma geçmeden önce şöyle bir kaç not göstereceğim. Hemen arkasından geçeceğim. Şunlara bakalım arkadaşlar. Bunlar çünkü çok çıkacak karşımıza. Bak, dinle, hisset nedir? Ne işe yarar? Fotoğrafa bakın. Ben anlatmıyorum zaten burada konu. Soru çözeceğim. Bir de sırttan bastırma, dirsekten çekme ve Silvester yöntem var. Holger Nielsen ve Silvester metodu. Çok çıkmaz ama çıkabilir. Bunu da ekran fotoğrafını alın. Şimdi sorularımızı çözmeye başlayalım. Arkadaşlar bakalım. Videoyu beğenelim arkadaşlar. Epeyce emek harcıyorum sizler için. Sizden ricam beğenmenizdir. Zaten beğenmek ücretsiz. Hemen başlayalım. Bak, dinle, hisset yöntemde hisset ne anlama geliyor? Az önce fotoğrafta gösterdim. Kazazedenin vücudundaki kırıkların hissedilmesi, kazazedenin soluğunun yanağa gelip gelmediğinin hissedilmesi, yolun kaygan olup olmadığının hissedilmesi, etrafta yanıcı madde olup olmadığının hissedilmesi. Bak, dinle, hisset. Az önce fotoğrafta ne dedik? Bak, göğüse bakar. Yani neyine bakar? Göğüs yükseliyor mu, alçalıyor mu? Çünkü soluk aldıkça göğüs yükselmesi lazım ciğerlere hava dolduğu için. Dinlemek ne? Soluk, nefes sesini dinliyor. Hisset, nefesi yanağında hissediyor, yanağını yaklaştırarak. Ya da burada şu şekilde de karşınıza gelebilir. Bir kişi bir cam parçası, gözlük ya da aynayı kişinin ağzına yaklaştırıyorsa amacı nedir diye sorabilirler. Hissettir işte aslında onun amacı. Yani soluk alıp almadığını anlamak içindir. Çünkü bir camı bir aynayı ağzına yaklaştırdığında nefes alırsa o cam buğulanır. Onun için buradaki hissette nedir cevabımız? B seçeneği. Soluğun yanağa gelip gelmediği. Holger Nielsen yani sırttan bastırma, dirsekten kaldırma metodu ile suni solunum hangi durumlarda tercih edilmelidir? Normalde biz ne yapıyoruz? Suni solunum yapıyoruz. Kişiyi sırt üstü yatırıyoruz. İşte baş geri çene yukarı pozisyonu veriyoruz. Nefes al, nefes ver. Gerekirse kalp masajı. Bunları yaparak suni solunum yapıyoruz. Fakat kişinin ağız ve burun çevresinde kanama varsa, kanlı yeri ağzımıza alamayacağımıza göre, çünkü bir hastalığı da olabilir yaralının. Dolayısıyla ağızdan ağza suni solunum yapamayız. Bu durumda ne yapacağız? Sırttan bastırma, dirseklerden kaldırma. Sırttan bastırınca nefes, bak bastırınca nefes boşalır. Bir top gibi düşünün. Ciğerler şişkin. Bastırdığın zaman o ciğerdeki nefes boşalıyor. Kaldırdığın zaman dirseklerinden tekrar nefesle doluyor ciğeri. Bu da çıkar.
Normalde sırttan bastırma ya da Silvester metodunu biz kullanmıyoruz. Çok da kullanılan bir metot değil. Az önceki soruda gördüğümüz gibi ağız ve burun çevresinde kanama varsa, yani ağızdan burundan suni solunum yapamayacaksak kullanıyoruz. Sırttan bastırma, dirsekten kaldırma ile suni solunum uygulanacak olan kazazedeye hangi pozisyon verilir? Yüzüstü yan yatış, sırt üstü yan oturuş. Sırttan bastırma, dirsekten kaldırma. Adı üstünde bakın, yüzüstü yatırıyoruz kişiyi. Fotoğrafta da vardı zaten. İlk başta gösterdim. Sırttan bastırma, dirsekten kaldırma ile suni solunum uygulanırken ilk yardımcı hangi tarafından sırtına basınç uygular? Ayak tarafından, sol tarafından, baş tarafından, sağ tarafından. Cevabımız nedir? Suni solunum uygulanırken ilk yardımcı hangi tarafından sırtına basınç uygular? Baş tarafından olacak. C seçeneği. Bu çok detaylı olmuş arkadaşlar. Çıkmaz diye tahmin ediyorum ama bilin. Beslenme sırasında soluk yolu tıkanan yetişkin bir kazazedeye uygun pozisyonda hangisi uygulanır? Yani bir şey yiyip içerken ağızdan ağza suni solunum, karnına vurarak soluk yol açılır, bel kısmına vurarak soluk yol açılır, sırt kısmının ortasına vurarak soluk yol açılır. Arkadaşlar yetişkin bir kazazedeye suni solunum, yani yemek yerken yabancı bir cisim kaçmışsa, eğer tam tıkanma varsa ne yapıyoruz? Hemlik manevrası uyguluyoruz. Kısmi tıkanma varsa, yani az da olsa nefes alıp veriyorsa öksürmesi için teşvik ediyoruz. Bir şey yapmıyoruz. Burada da arkadaşlar cevabımız Hemlik manevrası. Aslında şu Hemlik manevrasının bir parçası. Eskiden daha çok uygulanırdı ama artık uygulanmıyor. Bunu geçelim, çok şey değil. İstirahat halindeki yetişkin bir insanın dakikada gerçekleştirdiği solunum sayısı. Normal dururken aslında bu 15-20 diye kabul edecek büyük ihtimal cevabı. Şıklarda 12-20'de görürseniz eskiden 15-20 kabul ediyordu. Şimdi 12-20'yi de kabul ediyor. Onun için karıştırmayın. 12-20 ya da 15-20 olur şıklarda. İkisinden birini işaretleyin. Kazazede konuşamıyor, öksüremiyor. Refleks olarak iki elini boğazında tutuyorsa. Bunun nedeni nedir? Burada tarif edilen tabii ki tam tıkanmadır. Hiçbir şekilde konuşamaz, nefes alamaz, öksüremez. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Kişinin parmak uçları morarır, dudak çevresi morarsa bunun sebebi nedir? Oksijen gelmemesi, yani tıkanıklık olmasıdır. Bu da yabancı bir cisimde tıkanmıştır. Hemlik manevrası uygularız bu kişiye de. Az önceki söylediğim dipnot önemli. Ağız, dudak çevresinde parmak uçlarında morarma varsa oksijensizliktir sebebi. Nefes alamıyordur.
Aşağıdakilerden hangisi ağızdan ağza suni solunum yapılacak hastaya uygulanacak ilk yardım yöntemidir? Solunumu uyarmak için göğsüne yumruk vurmak, solunuma başlamadan önce 5 dakika sırt üstü yatırmak, kazazeden soluk yolunu açmak için başa uygun pozisyon vermek, kazazeden solunum yolunu açmak için çeneyi göğse yaklaştırmak. Şimdi suni solunum yapmadan önce düz bir zemine sırt üstü yatıp ne yapıyoruz? Baş geri, çene yukarı pozisyonu veriyoruz. Tabii ki omurlarında ve boyunda zarar yoksa, oralar zarar görmemişse bu pozisyonu veriyoruz. Uygun pozisyon dediği de budur. Zaten o pozisyonu verip baş geri, çene yukarı pozisyonu verilir. Herhangi bir yabancı cisim varsa eliyle çıkartılır nefes ağzından. Sonra suni solunuma başlanır. Aşağıdakilerden hangisi solunum durmasının nedenlerinden değildir? Soluk yolunun yabancı cisimle tıkanması, suda boğulma, birinci derece yanık, zehirli gazların solunması. Basit bir soru. Yanıkların solunumla alakası yok. Zehirli gazların solunması da arkadaşlar kafanızı karıştırmasın. Mesela egzoz gazı zehirli bir gazdır. Bunu solursan solunum yolu durabilir, solunumun durabilir. Hatta zehirlenirsin. Buna biz kimyasal, yani hava yolu zehirlenmesi diyoruz. Bu tür durumda ne yapacaksın mesela? Egzoz gazı zehirlenmesi genelde nerede olur? Kapalı bir otoparkta uzun süre aracı çalıştırırsanız mesela. Fark bile etmezsiniz arkadaşlar. Bu durumda ne olur? Oksijen azalacağı için vücutta karbon monoksit zehirlenmesi olur. Karbondioksit zehirlenmesi oluşur. Bu durumda kişiyi oksijene çıkartıyoruz. Eğer bu şekilde bir egzoz gaz zehirlenmesine denk gelirseniz. Yani bol nefes alıp vereceği açık bir alana çıkartırız. Bebeklerde soluk yoluna herhangi bir cisim kaçması halinde ilk yardım olarak hangisi uygulanmalıdır? Ayak bileklerinden tutarak baş aşağı salındırır, sırtına hafif vurulur. Sert bir yere sırt üstü yatırılır, göğsünden bastırılır, hiçbir şey yapılmadan hastaneye götürülür, derhal ağzına hava verilir. Yabancı bir cisim varsa ne yaparsın bebeklerde? Şunu yaparsın. Tabi ondan sonra sırt üstü yatırıp uygun bir yer var, oraya bastırıyorsun filan. Onlar detaylıca anlattık zaten. Burada geçelim bunları. Aşağıdakilerden hangisi bilinci kaybolmuş kazazeden solunum yolunu tıkayarak boğulmasına sebep olabilir? Bilinçsiz bir kişi. Mesela kim olabilir bilinçsiz kişi? Komaya girmiş bir kişi bilinçsizdir mesela. Komaya girmiş kişiye biz nasıl bir pozisyon veriyoruz? Yarı yüzü koyun yan yatış. Aslında koma pozisyonunun amacı neymiş? Bakın birbiriyle bağlantılı bunların hepsi. Yan yatırmamızdaki amaç nedir komada arkadaşlar? Dil, bilinç yok ya, dilini de tutamaz kişi. Dilini tutamayacağı için dil nefes borusuna kaçar ve solunum yolunu tıkayabilir. Onun için A seçeneği cevabımız. Bilinçsiz kişilerde sırt üstü yatırmıyoruz. Çünkü dil geri kaçabilir.
Aşağıdakilerden hangisi bir kazazedede soluk yolunun açık, solunumun yeterli olduğunun göstergesidir? Göğüs kafesinin hareket etmemesi, kazazedenin bilinçli olması ve zorlanmadan konuşabilmesi, solunum hırıltılı ve horlama şeklinde olması, solunumun yüzeysel ve çok hırıltılı olması. Cevabımız tabii ki B seçeneği. Bilinçli, zorlanmadan konuşmak herhangi bir solunum sıkıntısı olmadığını gösterir. Ağız ve burun çevresi kanamalı yaralılarda solunum durması söz konusuysa hangi çeşit suni solunum metodu uygulanır? Holger Nielsen ağızdan ağza, ağızdan buruna, burundan ağza. Cevabımız nedir? Tabii ki ağız burun çevresi yaralıysa, kanama varsa A seçeneği oluyor. Aşağıdakilerden hangisinde suni solunum yapılır? Kalbi düzensiz çalışanlara, bak dinle hisset yöntemiyle solunum saptanamayana, göğüs kafesi inip kalkanlara, öksürük ve hıçkırığı olanlara. Suni solunum adı üstünde nedir? Nefes alıp veremeyen kişilere yapılır. Bu da bak dinle hisset yöntemiyle 10 saniye süreyle kontrol edersin. Nefes alamıyorsa suni solunum yaparsın. Kalbi durmuşsa kalp masajı yapılır. Arkadaşlar suni solunum ne kadar yapılacak? 30'a 2 5 tur yapıldıktan sonra zaten hastaneye gitmek, yani ilk yardıma müdahale edilmesi gerekiyor. Fakat nefes alıp verinceye kadar yapmak zorundasın. Ya kalp masajı da mesela öyledir. Ne zaman bırakırsın? Kalbi kendiliğinden atmaya başlayınca. Bilinci kaybolmuş bir kazazedenin solunum yolunun tıkanarak boğulmasına sebep aşağıdakilerden hangisidir? Az önce çözdük bu soruyu. Fakat farklı çözdük. Hep söylüyorum bakın konular aynıdır milli eğitimde. Fakat sorular değiştirilerek sorulur. Cevabımız nedir? B seçeneği. Hatta ne dedim? Komada yan yatış pozisyonu falan verilir. Bayağı da uzattım. Normalde uzatmam ama bu konu önemli. Çok çıkıyor. İşte bilinç yoksa dil nefes borusunu tıkayıp solunum olmadan ölmenize sebep olabilir. Ağız burun çevresi kanamalı yaralılarda solunum durmasında hangileri uygulanabilir? Holger Nielsen, Silvester, ağızdan ağza. Cevabımız belli. 1 ve 2. Ağızdan ağza suni solunum yapılacak olan hastaya verilecek pozisyon hangisidir? Basit bir soru. Baş geri çene yukarı pozisyonu verip sırt üstü yatırıyoruz. Kalp masajında da sırt üstü sert bir zemine yatırırız. En etkili suni solunum yöntemi. Tabii ki en etkili, en hızlı, en güzeli ağızdan ağzadır.
Solunum durunca hangisi meydana gelir? Beyindeki kan kalbe gelir. Vücut sıcaklığı yükselir. Kalp artışı hızlanır. Kandaki oksijen oranı düşer. Az önce anlattım. Kişinin solunumu durursa vücuttaki oksijen miktarı azalacağı için, çünkü solunum dediğimiz şey nedir? Vücuda oksijen almaktır. Vücuttaki oksijen miktarı düşeceği için burun, ağız, dudak çevresinde, parmak uçlarında morarma meydana gelir. Oksijenle karbondioksitin yer değiştirmesi işlemidir solunum. Solunum sistemi organlarını sorabilirler. Akciğer, bu göğüs boşluğunda bulunur. Bunu da sorabilir bu şekilde. Burun, ağız, yutak, soluk borusu. Yani solunuma yardımcı olan her şey solunum sistemi organıdır. Yine burada çocuklarda suni solunum ağız ve burun birlikte yapılır arkadaşlar. Ağız ve buruna birlikte soluk alıp verilir suni solunumda. Yine bakalım. Solunum zorluğu olan kişiye hangisi uygulanır? Sırt üstü yatırılıp çene göğüse yaklaşacak şekilde başın altına yastık konulur. Sırt üstü yaklaştırılıp çene göğüse yaklaşacak şekilde başın altına yastık konulur. Yan yatırılıp dil kontrol edilir. Baş geriye bükülür. Hiçbir şey yapılmadan hastaneye sevk edilir. Solunum zorluğu olan kişiye arkadaşlar işte ilk başta aslında bunu yapacaksın. Bilinci yerindeyse baş çeneye geçeceksin. Ondan sonra baş çene pozisyonu verip suni solunum yapacaksın. Aşağıdakilerden hangisi solunum durması belirtilerindendir? Cevabımız bak dinle hissetse kontrol ediyorduk. Göğüste hareket olmazsa, yani aslında nefes aldıkça göğsünüz yukarıya kalkıyor iniyor ya. Demek ki solunum yok demektir. Solunum durması ile gerçekleşen olay nedir? Arkadaşlar en tehlikeli şeydir solunum durması. 4-6 dakika içinde müdahale edilmezse ortalama 5 dakika beyin zarar görür. Onun için ilk zarar gören organ da beyindir zaten. Solunum yetmezliğinde ilk önce etkilenen organ, az önce söyledik, tesadüfen çıktı hemen. Yetişkin insana suni solunum demiş. 15-20, 12-20 diye de geçer demiştim bu. Bazen de öyle veriyor şıkları. Ağızdan ağza suni solunum yaptırılacak olan hastaya ilk önce hangi işlem yapılır? Cevap nedir? Az önce sıraladık. Kazazeden soluk yolunu açmak için baş geri çene yukarı pozisyonu verilir. Arkadaşlar 25 soru çözdük. 26. Bu soruyu da size bırakalım. Hatta bunu ben söyleyeyim. Bunun cevabı bu. Bu soruyu size bırakalım.
Evet, bu sorunun cevabını da size bırakıyorum. Yorum kısmına yazın arkadaşlar. 27 tane soru çözdük. Anlatarak çözmeye çalıştım. Aslında soru çözmedim, konu anlatmış oldum. Konu anlatım destekli arkadaşlar bunlar. Onun için bu videoları mutlaka izleyin. Bu şekilde konu anlatım videoları bu videonun ilk yorum kısmında, açıklama kısmında linki var. Kanalda oynatma listesi olarak da var. Oradan da bulabilirsiniz. Bol bol soru çözün. Çünkü Milli Eğitim soruyu değiştirip soruyor. Yerlerini değiştiriyor filan. Ama siz konuya hakim olursanız şak diye yaparsınız. Bir de dikkatli okuyacaksınız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.